O neydi lan? Hepinize selamlar sevgiler arkadaşlar. Daha yeni yanımda Creeper patladı. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuzun anlamı yeni ev yapıyorum kendime. Yeni evimizi yorumlarda istemişsiniz arkadaşlar. Bu videoya en az bir elli k beğeni bekliyorum. Ne olur elli k beğeni gelsin. elli, elli beğeni pardon. elli k diyorum. İmkansız bir şey dedim. Daha yeni. Bunları da koyalım hemen. Bunu da buraya at. Dur la. Bunları. Eşyaları ben videodan önce hazırlamıştım. Burayı yıkadılar. Neyse burayı zaten yıkacağız. Eşyaları ben hazırlamıştım. Bunlar benim eşyalarım. Şimdi gidelim ve ben araziyi de güzelleştirmiştim. Düzleştirmiştim. Bitkileri falan şey yapmıştım, kırmıştım arkadaşlar. Bir tane kayıtımız hepsi bir buçuk saat kayıt aldım. Hepsi boşa gitti. İnşallah bu videoda öyle olmaz. Yüklerken hepsini sildim yanlışlıkla. Buraya liman yaptım. Kuzenimin ağrını yaptım. Yeni ağır yaptım onu. Hepsini şey yaptım. Ama hiçbirine kayıt şey silindiği için maalesef şey yapamadım. Bu kamış, kamışları hepsini şey keseceğim ve diğer tarafa taşıyacağım arkadaşlar. Bakın o karşı tarafa taşıyacağım. Burası güzel olmadı diye düşünüyorum. Nerede lan bizim düz alan? Ha, burası burası burası. Bakın böyle yaptım burayı. Video dışında. Bunu buraya bırakalım. Ya bu gitmiyor. Neyse hemen. Buradan önce hangisini yapalım? Hmm, kuşları alalım. Bunu da buraya atalım bir. Vay vay vay, hoş geldin Demet ablam. Hemen bunları tahtaya dönüştürelim. Arkadaşlar ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmasanız çok sevinirim. Hemen başlayalım evimizin yapımına. Burası böyle olacaktı. Tamam. Burayı da böyle yapalım. Sonra böyle. Bu evi yapmak isteyen de yapabilir arkadaşlar. Ev yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Böyle oldu mu? Birazcık keşke o tarafta yapsaydım ha. Pardon arkadaşlar. Birazcık yıkayayım da. Ben bunu birazcık geriye taşıyacağım. Ha dur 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 dur. Burayı değil, burayı değil, burayı değil. Burayı, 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 burayı. Çok güzel bir ev olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne olur. Sizi çok seviyorum. Yani böyle bir bunu da böyle yapalım. Aynen. Böyle yapalım. Tamam. İki blok böyle. YouTube'da görmüştük bu evin yapımını. Çok iyiydi. O arkadaşa da buradan selamlar olsun. İki blok da böyle. Tamam. Şimdi gelelim buraya. Bir dakika. Sanki yanlış yaptım. Aynen. Yanlış yapmadım ama gene bir blok daha yukarıda yapaydım arkadaşlar. Bir blok. Burayı yıkalım böyle. Burası bizim merdiven olsun. Ben oraya, ah oraya koymadı. Allah az kaldı düşeyim arkadaş. Başka istediğiniz şeyler varsa şehrimizi geliştirmek için like e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sanki oldu gibi. Aynen böyle. Devamını da böyle. Ay kusura bakma. Yanlışlıkla. Affedin beni. Affedin. Küçük yollu bir ev yapacağım. İki katlı. Vay vay vay. Tamam. Böyle de gelelim. Allah. Çok küçük olmayacak. Daha güzel olacak. Burayı şimdi kapatmak. Oy. Uzun videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Hedefimiz yirmi abone. on beş abone. Son beş abone kaldı. Bunları da böyle yapalım. Allah buraya koymadık. Böyle evet. Güzel oluyor ya.
Çok güzel bir ev yapacağız. Allah. Vay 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 Demet ablam hoş. İsterseniz ben kuş, bu tahtanın adı neydi la? Kuş ağacından yaptım. Siz meşe ya diğer tahtalardan da yapabilirsiniz. Size ait, nasıl istiyorsanız öyle yapıyorsunuz. Yapacaksınız. Hemen altımızı kıralım. Zemini. Zemini ben meşeden yapmayı düşünüyorum. Hemen burayı böyle yapalım. Böyle burayı da hemen kıralım. Az kaldı. Sürekli hatırlatıyorum, abone olup tekrar hatırlatayım. Abone olup like atmayı unutmayın ne olur. Abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle yapılar istiyorsanız, o yüzden daha fazla istiyorsanız daha fazla abone olmalısınız. Veya like atmalısınız. Keşke yüz bin abone. Birazcık. Şimdi yaratıcılıkta olsaydım daha iyi yapardım. Ay daha iyi diyorum. Şey yap, daha çabuk olurdu. Hayatta kalma olduğu için zor birazcık. Birazcık üstümü boşaltayım arkadaşlar. Bunları yine alacağız. Sıkıntı yok. Önce birazcık bir merdiven yapalım. Biz buraya şimdilik böyle tamam. Ana biz zemini yapmadık değil mi?
Ya uf, oyun. Bu video en az on dakika ol, ol en fazla on dakika olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Devamını da diğer videoda şey yaparız. Ya da devamını ben yapıp diğer videoda gösteririm evimi. Görüşürüz. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir dakikacık. Geronimo. Ay dur, dur, dur. Olmadı arkadaşlar. Geronimo olmadı. Allah belanı. Bye bye.